3 tane madeni para var. Bunlar özdeş arkadaşlar. 1 TL, 1 TL, 50 kuruşluk madeni para ve cetvel konulmuş üzerine santimetre birimli. Şimdi uçtan uca görüyorsunuz uzaklık 20 eksi 2 18. Şu uzaklık 18 santimetre. Şimdi bunun çapı. Bunun çapını bilmiyoruz. X diyelim. <clears throat> Bunun çapı da X olur. Ama burası bize verilmiş. 50 kuruşluğun yarı çapını vermişler. Ne demişler bakalım hemen. Kaç demişler arkadaşım?
Kök 75.
Kök 75 25 çarpı 3'ten 5 kök 3. Bunun çapı 5 kök 3. Şimdi burayı bulmamız çok önemli. Kök 3'ün yaklaşık değerini biliyoruz. 1.7. Evet, 5 çarpı 1.7 8 tam onda 5 yaptı. Şimdi 2x. X burada var. X burada var. 2x artı 8 tam onda 5. 8,5 eşit olmalı kaça? Siz söyleyin.
18.
18'e. Atın bu tarafa lütfen. 2x eşit olmalı 9,5'a. 9,5'u 2'ye bölün lütfen. Kaç çıkıyor arkadaşım?
4,7.
75. 4,75. Tebrikler. Bakalım şimdi şıklara. 4,5 ile 5 arasındadır diyor. 50 kuruşluk madeni paranın, pardon, 1 TL'nin çapı diyor. 1 TL'lik madeni paranın çapı diyor. Gerçekten doğru cevap nerede verilmiş? Bursa'da. Stop. Çekim bitti.